Da resim yapıyor.
Hala da resim de yapıyor.
Yatakta resim yapıyor. Evet.
90 küsür yaşıyla bizim o 100.
Yoksa
yıla o da katılmıştı. Anmak istedim. Neden oradan geldik? Hasan Pekmezci hocamın. Bakın şimdi bir çizgi geliyor. Bir çizgi geliyor ve devam ediyor. Nedir o çizgi?
tabii doğru bir yol, çok isabetli bir yol, çok doğru, kararlı bir yol, en önemlisi kararlı bir yol.
Evet. Bakın bu kararlı yolda yılmadan yürüdü demiştin.
Tabii, tabii.
Ben de burada birini yürüteceğim şimdi. Yılmadan yürüsün diye. Evet, bakın çizgi oturdu. Bakın yürüyor. Dümdüz yürüyor. Tablo nerede?
Aha.
Tablo orada. Bakın bu çok hoş bir buluşma.
Tabloların arkasında.
Ben burada anlatıyorum. Sağınızda, solunuzda, arkanızda o tabloyu görmeniz mümkün. Evet. Şimdi hızla gidiyorum. Önce uzaklara götüreceğim sizi. Çünkü tablodaki bir figürü konuşacağız. Çok hızlı gidelim çünkü buraları anlattılar.
5 dakikanız var.
<laughs> Çok güzel. Namık İsmail. Geçiyorum. Evet, şimdi bakın. Namık İsmail'in yetiştiği sınıfta kimler var? Lautrec var. Emil Bernard var ki onların eserlerini de koydum. Şimdi burayla ne ilgisi vara geliyoruz. Şişli Atölyesi söylendi. Geçiyorum. Ama ben Şişli Atölyesi'nde böyle isimler, hepsinin ismini yazdım. İşte orada Namık İsmail var. İbrahim Çallı da var denmişti. İbrahim Çallı'nın bakın arkadaki tablosu şu. Hemen Abdülmecid Efendi'yi de analım. Bakın o tablo bu. Tam şu anda orada yapım aşamasındaki tablonun ben buraya bitmişini koydum. Türk topçuları diye. Bu tabloyu niçin ya da burayı niçin anıyorum?
Viyana sergisi.
1918 Viyana sergisi.
Viyana
Oraya giden tablo bakın. Bu o şeyden, atölyeden çıkıp oraya giden tablo. Şimdi lütfen dikkat. Topçuya dikkat. Bir de bu tabloya bakın. Kardeşimiz bana eskiz çalışmıyorum diyerek eskiz göndermedi. Ama ben eskizlerini bulmuş oldum. Başka tablolarda eskizlerini bulmuş. Şuradaki tablo. Bakın oradaki tablo. Evet. Şimdi 100. yıl programlarında muhteşem Atatürk tablolarıyla da bir sanatçımız vardı. Nevzat Can. Bakın onun muhteşem Atatürk tabloları.
Neyse.
Bir kısmı tabii bu. Yani kendisi bunun 3-5 katı Atatürk üretti büyük ihtimalle. Bir kısmı geliyor ekrana.
Bir tanesini böyle çektim aldım. Bu böyle koltuk üstündeki tablosu. Şimdi diyeceksiniz ki iki tane aynı tablo yan yana. Hayır değil. Bu iki tablo birbirinin aynısı değil. Bir tanesi Anıtkabir'de, öyküsünü alalım. Ama benim son 4 dakikama girdik sanıyorum.
Size tolerans tanıyabiliriz.
O zaman
Efendim?
Jüri biziz, size tolerans tanıyabiliriz.
2000
Nevzat abi ne kadar konuşursa o kadar ben süre alacağım.
tamam, kısa keseceğim. 2016'da Anıtkabir'de ilk sergimi açtığımda bu resmi çok beğenilmiş.
Ben gösteriyorum. Bu resmi.
Evet. Sergi bitiminde onu komutanlık katında bir yere koymak istediler. Koyduk ama oraya çok küçük geldi. Ki bu resim 1'e 1,5.
Söylüyorum 100 santim, 100 çarpı 150 santim.
Evet. Ondan sonra benden bunun oraya göre aynısını istendi. Onu yaptım. Yanına da Atatürk çiçeğini koydum. O da 1.96'ya
Şimdi bakın bunu konuşmuşuz gibi bakın ne oldu. Evet. <laughs> Önceden provasını yaptık. Dedim ki böyle söyle, ben tuşa basacağım dedim. <laughs> Evet. Dolayısıyla buradaki tablosu nerede? Bakın burada. Hemen hiç yerinizden kalkmadan görebilirsiniz. Emeklerine sağlık diyorum. Evet. Şimdi bir de güvercinler var burada. Bol bol güvercin. Bakın her birinde güvercin var. Evet. Yine sevgili Önder abimin bunun da animasyonu yapıldı. Bakın şöyleydi animasyonu. Hoş.
Aa, kuşlar çok güzel.
Evet. Şimdi yapay zekadaki sorun şu. Atatürk'ün, Türk bayrağının çok şeyi var ellerinde ama Atatürk'ün ve bazı mesela şuradaki süvariler gibi Türk süvarilerinin falan yapay zekada henüz altyapısı yok. Yakında olacak. O yüzden kötü çıkıyor. Bu arada da bu da benim animasyonum. Lütfen dikkat, güvercinler hareket ediyor.
Evet, o çok güzel oldu.
Ama uçanlar var diyorum, daha güzel.
Biraz önce de uçtu gitti bir tane ama hani çok abartı olmasın diye o uçup gitti.
Uçtu evet.
Tablodan geçti gitti falan.
Diğer animasyondakiler takla da atıyordu.
Oo, çok güzel.
Evet, sevgili Süleyman Karakul'un çizgileri var. Ben onu Rousseau ile birlikte uzun uzun anlattım ama buradaki tablosunda şu var. Evet, bakın. Nerede? Nerede? Bakın burada. Evet. Şimdi Adnan Hocam bu cümleleri kurduğu için ben de öyle söyleyeyim. Süremim bitiyor, hemen kullanmak istiyorum diyorum son. Şimdi değerli dostlar, yine 100. yıllarda ben böyle bir cümle kurmuştum. 100. yıl programlarında aranızda bir düğünde oynamayan var mı demiştim. Şimdi de cevaplarınızı görmüyorum ama Tablolarında bu kadar oynayan gelin ve damat olan bir sanatçımızla bitiriyoruz. Ama bitecek ama ben size bana eskizlerini veren sanatçılardan eskizler dağıtacağım az sonra. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Gelsin. Şükran abla, buna ben canlandırma yaptım.
Evet, çok beğendim.
Hayır, henüz görmediniz. O öncekilerdi.
Ha, öyle mi?
Bu tablonun canlandırması gelecek şimdi.
Ha.
Bakın tablo burada. Harika. Ne kadar güzel ya. Böyle bir konferans ya da böyle bir söyleşi ne zaman yapmak mümkün olabilir? Bakın şöyle duruyorum. Burada duruyor. Şimdi canlandırması gelecek. Bakın canlandırması. Şükran abladan duymak istiyorum canlandırmasını.
Çok güzel yapmışsınız. Ellerinize, yüreğinize sağlık.
Şu boya sizin boyadığınızın aynısı olsun istedim.
Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Evet, şimdi güzel dostlar, hepinize teşekkür ediyorum ama şeyi atlamayalım. Burada mı acaba şu anda ekranda olan kişiler burada mı? Şöyle bu tarafa doğru alabilir miyim sizleri?
Aslanım, Songül Hanım.
Bakın bunlar da gizli kahramanlar.
Evet.
Ya.
Songül Hanım, Dal ailesi, Tuğba Hanım yok.
Tuğba Hanım yok. Toplantısı vardı.
Tamam, lütfen gelin şöyle. Burada bu eserleri